Adrese dayalı nüfus kayıt sistemi 2020 sonuçlarına göre Manisa nüfusunda kayıtlı olunan illere göre dağılımlara göre Manisa'da Manisa nüfusuna kayıtlı 1.017.940 vatandaşın dışında 45.424 kişiyle en çok Balıkesir nüfusuna kayıtlı vatandaşların yaşadığı görüldü. Güncel Manisa nüfusunun %3,15'ini oluşturan Balıkesir'i 31.771 kişi ve %2,20 oranla İzmir nüfusuna kayıtlı vatandaşlar takip ederken 3. sırayı ise 26.157 kişi ve %1,81 oranla Muş nüfusuna kayıtlı vatandaşlar izledi. Manisa nüfusuna kayıtlı vatandaşların yaşadığı diğer iller incelendiğinde ise ilk sırayı 207.207 kişiyle İzmir'in aldığı açıklanırken Manisa nüfusuna kayıtlı vatandaşların %14,60'ının İzmir'de yaşadığı tespit edildi. İzmir'den sonra en çok Manisalı'nın yaşadığı şehir ise İstanbul oldu. İstanbul'da yaşayan Manisa nüfusuna kayıtlı vatandaş sayısı 2020 adrese dayalı nüfus kayıt sistemi sonuçlarına göre 48.885 olarak gerçekleşirken 3. sırada ise Ankara yer aldı. Ankara'da yaşayan Manisa nüfusuna kayıtlı vatandaş sayısı 16.028 kişi olarak belirlendi.